Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün mantık ve strateji oyunu Zomlings oynuyoruz.
Biz oynuyoruz.
Hazır mısın Mila?
Evet, hazırım.
Kim başlasın önce?
Sen başla.
Peki.
Arkadaşlar yani en başta çok kolay oynanıyor. <laughs>
Ve ben kazandım. Mila ilk oyunu kaybetti.
Baba şunları bozma.
Şimdi ikinci bozmuyorum anneciğim.
Arkadaşlar biz ikinci ele üç el oynayacağız artık.
Şimdi ikinci oyun için tekrar hazırlanıyoruz. Zomlings oyununu hazırlarken isterseniz şarkıda söyleyebilirsiniz.
Ben seni
Evet, Mila söylesene bir şarkı.
arkadaşlar hazırladık biz.
Evet, şimdi çeviriyoruz. Piyonumuzu da koyuyoruz.
Bu sefer ben başlayayım.
Bu sefer Mila başlıyor.
Arkadaşlar çok ama çok yavaş yavaş böyle vurmamız lazım. Arkadaşlar bu çok iyi oldu çünkü ben ilk devirebiliyorum. <laughs> Galiba o dengesiydi. Oh, oh.
Oo, çok şanslısın Mila.
Arkadaşlar çok iyi bir şey yaptı. Hey, devirdim bir tane. Sıra sende. Arkadaşlar ben yandım. Yanmamışım. Arkadaşlar kesin babam devirecek. Arkadaşlar taş kağıt makas yapacağım babamla.
Şu anda şöyle kaldı gördüğünüz gibi. Hepsi bir dakika şöyle kaldı gördüğünüz gibi.
Kaybettim. Baba piyon böyle tam düştü.
Evet.
Arkadaşlar babam piyonu düşürdü ve böyle kaldı. Dümdüz kaldı. Taş kağıt makas yapacağız bunun için. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş.
Hayır sende. Kazandım ya. Baba hadi. De kazanıyormuşsun.
Kedi çıktı.
Onu boş ver.
Boşver.
Anne canlı yayındayız.
Bir şey söyleyeceğim. Dışarısı çok güzel ya.
Evet, dışarıda duralım.
Beni de dahil edin oyuna.
Kaybettim.
Bir tur da benle.
Arkadaşlar şimdi yine oynayacağız bir el daha.
Merhaba arkadaşlar, ben Milan annesiyim.
Ama bu sefer
Tılsım ismim.
Tılsım tam bir prosun.
Evet.
Arkadaşlar bu, anne, bu benim annem. Siz ismine takmayın.
Niye ya ismini takmayın?
Neyse devam edelim.
Bu arada canlı yayın değil bu. Biz kaydediyoruz önce.
Evet.
Tamam biliyorum.
Ha, tamam. Evet.
Sonra yayınlıyoruz. Arkadaşlar annem bize bir şarkı söyleyecek. Hadi şarkı söyle anne. Anne hadi şarkı söyle.
Ne söyleyeyim?
İstediğin bir şarkıyı söyle ya. Benim şarkı.
Bir şunu elindekini bırakır mısın orada?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Mila hiç izin vermiyor yapmama. Arkadaşlar burada bir kargaşa yaşanıyor arkadaşlar. Sıra kimde?
Arkadaşlar bekle. Sen başla.
Hadi başla.
Baba anneme ver. <laughs>
Arkadaşlar kırdım.
Arkadaşlar annem oyunu kırdı. Şimdi ben başlıyorum. Babaanneme ver. Arkadaşlar ben şu an bir tane düşürdüm. Sıra babamda. Babaanneme ver. Arkadaşlar sıra yine babamda. Ama arkadaşlar bu çok zor bir oyun.
Sakin arkadaşlar.
Ya.
Ya sen niye hep kalan attıkları alıyorsun bizim Mila'ya?
Oo. Arkadaşlar şu an çok iyi bir şey yaptım. Bu alta gitti. Bekleyin, yanlışlıkla elimle alta yaptım.
Dur.
Anne yanlışlıkla elimle alta yaptım. Bu sayılmıyor. Acaba kim düşürecek?
<laughs> Mila kaybetti.
Ya düşmedi daha.
Ya altta tutuyor.
Tamam. <laughs>
Aa! Hadi biraz dışarı çıkalım. Bahçeye gezelim.
Evet hadi.
Çok güzel.
Hayır.
Hadi gel.
Arkadaşlar son bir el daha oynayacağız.
Yok arkadaşlar bahçeye gidiyoruz şimdi. Mila belki bahçede size bahçemizi gösterecek bir video çekecektir.
Hmm.
Fırat, ben buradan çıkıyorum. Benim terliklerim burada.
Ha, beş dakika olmuş anne.
Tamam.
Ne yapıyorsun aşkım?
Arkadaşlar yayınımız bitti.
Kitap okuyor.
E, arkadaşlar ben tek başıma oynayacağım.
Ödedin mi?
Acaba ben babamı.
Vallahi soyunmadım ama.
Arkadaşlar şimdi ben böyle bir şey yapıyorum.
Oldu mu? Eskiden bitmedi. Yeni mi oldu?
Benimki artık koyamam sana.
Arkadaşlar toplamayı izlemek çok eğlenceli. Çünkü hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Hepsini istersen Aydın.
Sadece izliyorsunuz.
Hepsini. Bahçedeyiz, gel istersen.
Anne.
Ha? Ne aşkım, anlamadım. Ben çıkıyorum. Anahtar aldım.
Arkadaşlar son parçayı da koyuyoruz. Şimdi kapatıyoruz bunu. Arkadaşlar ben şimdi size taşındı, yeni taşındığımız evin bahçesini göstereceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeyi gösteriyorum. Öncelikle dış evimizin bahçesi evi böyle. Şimdi evin hali.
Kapatmamışsın teli. Necip.
Anne bekle.
Mila teli kapat.
Teli ama hayır, bir durdur videonu.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bahçemiz böyle güzel güzel, bakın. Böyle nar ağacımız var. İki tane incir ağacımız var. Bir tane zeytin ağacımız var. Şimdi bunu babama doğru götürüyorum. Baba merhaba demek ister misin?
Evet ya. Merhaba.
Arkadaşlar burası yerimiz. Burası da çimdeki yerimiz, bahçe.
Bu şeydi yani, bu gerçekten bu kadar bu
Çimi. Şimdi arkadaşlar size güzel bir şey söyleyeceğim.
haber dahi verilmiyor.
Ben şunu, bu ağaca çıkabiliyorum ve meyve toplayabiliyorum.
üç bin lira verdiğin zaman adamlar üç bin lira.
Arkadaşlar şimdi size rahatlatıcı bir video göstereceğim arada.
Arada çok fark var yani.
Arkadaşlar şimdi biraz anket yapacağız. Anne, anne, kaybol, amut yapacağım.
Ha? Amutu mu çekiyorsun? Çok güzel. Bak çocuklara nasıl amut çalışacaklarını öğretebilirsin Milacığım.
Ama anne tüm videolar birleşik arkadaşlar, bekleyin.
Bölerek yapabilirsin ya.
Neyse arkadaşlar, amutu nasıl yapılır size onu göstereceğiz. Bakın şimdi. Böyle yapıyorsunuz. Ayağınızı yere koyup kendinizi böyle ittiriyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size amuttan köprüye düşeceğim. Önce amutu gösteriyorum. Tabii ki de bu olmadı. Önce amutu gösteriyorum. Sonra böyle yapıyorum. Sonra kalkıp bacaklarımı düz yapıp amutta durmaya çalışıyorum. Öyle durabilenler jimnastike çok iyi demektir. Arkadaşlar.